Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Dostlar, bugünkü video konuğumuz bir Skoda Scala. Scala'nın bir beş T S I motoruyla birlikte bir videosunu yapmıştım. Yalnız bir sıfır T S I motorlu versiyonu ülkemizde çok daha fazla talep gördü ve çok daha fazla satılıyor. Zaten bir altı dizelle beraber üç farklı motor seçeneğiyle birlikte sunuldu ve Elite ve Premium olmak üzere iki de farklı donanım paketi var. Önceki çektiğimiz otomobil Premium'un opsiyonlu versiyonuydu. Hayalet ekran, cam tavan vesaire vardı ve motoru güçlüydü. Bu da Premium donanım paketinin, yani bu otomobilin full olanının opsiyonsuz hali. Bu otomobilin üzerinde bir nokta sıfır litre hacminde üç silindirli turbo beslemeli benzinli bir motor yer alıyor. Bu motor iki bin on dokuz yılında, yani bu otomobil ilk çıktığında yüz on beş beygir olarak gelmişti ama emisyon nedeniyle, yani Euro altı nokta iki emisyonları gereği yüz on beygire çekildi. Bizim test konumuz olan otomobil iki bin yirmi model ve yüz on beygir güç üretiyor. Aynı zamanda iki yüz Newton metrede torku var. bir sıfır turbo beslemeli üç silindirli bir motora göre iki yüz Newton metre tork oldukça güzel bir tork arkadaşlar. Otomobilin toplam ağırlığı bin iki yüz yetmiş kilo civarında, dört yüz altmış yedi litre bagaj hacmi, dört yüz elli kilo civarında taşıma kapasitesi ve bu motorla beraber sıfırdan yüz kilometreye dokuz nokta dokuz saniyede hızlanmayla birlikte geliyor. Otomobilin üzerinde yedi ileri standart D S G bir şanzıman var arkadaşlar. bir beş T S I motoruyla totalde on üç kilo farkı var. Bu on üç kilo kadar bir beş T S I'den daha hafif. Şimdi şöyle detaylarına geçelim arabanın. Volkswagen'in M Q B platformu üzerine kurulmuş, Rapid Spaceback yerine üretilen, işte benzer paralara Volkswagen Polo almak yerine daha büyük C segmenti bir otomobil almak isteyenlere hitap eden bir model. Aslında birçok farklı markanın zaman zaman yapmayı planladığı ve hatta yaptığı şeyi yaptı burada Volkswagen grubu. Biraz daha uygun maliyetli, biraz daha büyük bir otomobil yaptılar ve bence oldukça mantıklı da oldu. Çünkü Scala'ya ciddi manada talep var şu an ve ciddi manada bu otomobil satılıyor, satın alınıyor. Özellikle özel şirketler, kamu kuruluşları ve atmosferik motor istemeyen C segmenti kullanıcıları bu otomobili tercih ediyor. Şimdi aracın ön tarafından detaylarına başlayalım. Önde şöyle çıkıntılı bir kaput tasarımımız var. Oldukça güzel. Burada bir Skoda logomuz yer alıyor. Çarpışma önleme sistemi yok. Orası kapalı, sensör var gibi ama bunda yok. L E D farlarımız var. Standart L E D farlar geliyor bunda. bir beşinde biraz daha böyle farklı bir L E D far vardı. Altta sis lambalarımız var. Onlar halojen yanıyor. Yan tarafa geçince burada on altı inç lastik ve jantlarımız yer alıyor arkadaşlar. Bunlar standart ölçü iki yüz beş elli beş on altı. Maliyet odaklı bir otomobil olduğunu bu jantlardan bile anlıyorsunuz. Çünkü her tarafı otomobilin standart, size çok harcatmayacak şekilde. Yan taraftan baktığınızda hatchback bir otomobil ama yani neredeyse bir sedan kadar uzunluğu var. Bagaj kısmının büyüklüğünü dışarıdan baktığınız zaman da anlayabiliyorsunuz. Şöyle yan taraftaki çizgilerine bakalım. Mesela kaput bakın çamurluktan oldukça belirgin bir şekilde ayrılmış. Yine şurada sert bir çizgiyle, omuz çizgisiyle arka stoplara kadar birleştirilmiş. Yanda böyle çok aşırı sportif falan durmuyor. Oldukça klasik duruyor. Arkasına geçtiğimizde şu kristal görünümlü stop lambaları, bunda stop ledleri şöyle full yanıyor. Mesela bunun bir boşu var, elit paket. Onu alırsanız kayar led sinyaller gelmiyor. Stoplar sadece dışarıda yanıyor. Şu uzatılmış cam gelmiyor mesela. Bunda o tarz detaylar var farklı olarak. Altta egzoz çıkışı şekli verilmiş bir difüzörümüz var. Herhangi bir parlak plastik veya bir şey olmadığı için, herhangi bir parlak plastik veya bir kaplama olmadığı için böyle oldukça düz duruyor ama biraz da garip duruyor açıkçası. Yine altta yansıtıcılarımız ve arka park sensörlerimiz var. Şöyle gelelim mesela buradan bagaj kapağını açalım.
Oldukça ağır bir bagaj kapağı var. Burada neredeyse bir sedan kadar dört yüz altmış yedi litrelik bagaj hacmimiz var. Solda şöyle bir gözünüz yer alıyor. Sağda şöyle bir gözünüz yer alıyor. Eşiğiniz çok yüksek değil. Oldukça güzel ve çok böyle açık bagaj. Açık seçik bir bagaj. Ben sevdim bagajını. Yukarıda şu tutamaktan tutup kapatabiliyorsunuz. Hemen şöyle arkasına doğru bir gelelim. Kapı hissiyatları orta halli C segmentinde. Hani Japon'dan kaliteli, Golf'lerden biraz daha zayıf tabii ki. Şuraya geldiğimde burası şöyle bir malzemeyle kaplanmış yumuşağımsı. Şurada şu dokular var. Bu dokular böyle biraz daha kaplamalı olsaydı çok kaliteli gözükürdü ama plastikte bir tık ucuz gözükmüş. Şu kapı açma kolu tasarımı inanılmaz hoşuma gidiyor. Eski Octavia'larda da vardı. Şu kumaşlar güzel. Böyle çok farklı hissettirmiş. En azından farklı bir şey bu sınıfta. Altta kapı içi gözleriniz var. Dört camınız tam otomatik açılıp kapanıyor ve şuralar sert. Arkaya geçtiğimde burada üç tane kafalı görüyorsunuz. Yine bir tane kol dayanağımız var arkadaşlar. İçerisinde iki tane de bardaklık çıkıyor. Koltuğun desenleri farklı. Siyah bir döşemeniz var. Turuncu dikişli ama çok koyu bir turuncu değil bu. Şurada beyaz dikişleriniz, süet kaplamalarınız ve şurada da yine siyah beyaz dikişleriniz var. Ortasından da yine bir turuncu geçiyor. Isofix bağlantılarımız sağ koltukta, sol koltukta ve sağ ön koltukta yer alıyor. İçine doğru biniyorum. Burada dostlar kocaman bir şaft tüneli ve iki tane havalandırma menfezi yer alıyor. Koltukların arkasında ceplerimiz var. Yukarı doğru çıktığım zaman burada tutamak, bakın dört tane tutamaklarımız ve aynı zamanda askı aparatları, burada askı aparatları, airbag, ayarlı emniyet kemeri mandalları. Yine şu yukarı tarafta led yanan aydınlatmalarımız var. Sadece bagaj aydınlatması led yanmıyor. Gerisinin tamamı led yanıyor. Arkada baş mesafesi beş parmağın üzerinde, altı yedi parmak falan. Benim boyum bir yetmiş sekiz. Diz mesafesi de şöyle beş parmağım sığıyor. Abi yani birçok markanın D segmenti gibi gerçekten güzel bir diz baş mesafesi var. Arkadan ön tarafa da benim gözümün önünden bakışınız bu şekilde. Ön tarafa geçelim. Burada tabii kapılar e, oldukça daha tok. Kapı yüzleri burada yumuşak ama aynı doku var. Burada kilit ışığınız yer alıyor. Bu ışıklar güzel olur. Şuradaki malzemenin arkadakiyle aynı. Şuralar sert plastik. Çok tok da değil ama kötü de değil. C segmenti standartlarına uygun. Şuralar yine yumuşak arkadaşlar. Burada bakın şöyle bir bakır rengi bir kaplama var. Oldukça güzel ambiyansları da var. Burada ayna kapamanız yer alıyor. Şurada bir tane kapı içi gözünüz var. Aynı zamanda şurası yeleklikmiş. Seyit hocam öyle söylüyor. Burayı Skoda yeleklik olarak, flaşörlü yeleklik olarak tanıtıyormuş. Şöyle geldiğim zaman burada bakın bir Skoda şemsiyeniz var. Bunu da koymuşlar bu otomobile. Bu da güzel bir detay. İçine doğru geçelim. Bakın burada koltuklarımız oldukça güzel. Yine burada airbagleriniz, bel destek ayarınız var. Derinlik ayarı sağ sol iki tarafta da yer alıyor. İçine doğru biniyorum. Bakın burada şöyle bir çıkıntı var. Kapıyı kapattığınız zaman şöyle birbirinin içerisine geçiyor. Oldukça güzel bir detay. Şuralar yumuşak ama bayağı bir yumuşak. Şuralar bakın abi çok yumuşak. Şuralar aynı şekilde yumuşak. Alt taraflara geçtiğiniz zaman burada yine şuralar sert plastik. Hafif böyle kaplamaların arasında oynamalar da oluyor ama o normal olur bu sınıfta. Otomatik farınız var. İşte far yükseklik alçaklık ayarınız var. Şurada içerisi kaplı bir gözünüz yer alıyor. Hız sabitleyiciniz. Direksiyon tasarımımız böyle biraz göze garip gelebilir ama şu tekerlerden ses açması kapaması çok kolay. Buralar Buralardan oynaması çok kolay. Gerçekten güzel, farklı bir tasarımı var bu direksiyonun. Alt taraftaki kolu da yok ve şuradan tutması da zevkli oluyor uzun yolda giderken. Şöyle kadranlarımız var. Bunda hayalet ekran yok. bir beşinde hayalet ekran vardı. O opsiyon olarak alınıyor. Sonradan da takılabiliyormuş. on bin kilometrede bizim arabamız. Şöyle çalıştıralım. Gördüğünüz gibi burada dikkat motor çalışıyor diyen bir şeyimiz var, kadranımız var. Siyah beyaz bu ortalar arkadaşlar. Burada eski Volkswagen grubunun kullandığı, on sene önce, beş sene önce de kullandığı ekranın aynısını koymuşlar tabii ki. Maliyet odaklı. Ama isterseniz tabii renkli olarak bunun hayat göstergesini de alabiliyorsunuz. Ortada şöyle bir ekranımız var. Bu oldukça büyük bir ekran ve tarih saati bu şekilde gösterebiliyor kapattığınız zaman. Açtığınızda radyo, bluetooth, telefon. Bakın şurada Smart Link var. İsterseniz Apple CarPlay, Android Auto bağlantısı yapabiliyorsunuz. Şuradan menü diyeyim hatta. Sürüş asistanlarına girdiğim zaman burada sadece yorgunluk tespit sistemi var. Çarpışma önleme sistemi geri geri giderken geri park sensörlerine bağlı olarak arkanızdaki cisme veya otomobile hızlı yaklaşırsanız otomobil şanzımanla birlikte böyle çok ani bir fren yapıp duruyor. on on beş kilometre hıza kadar çalışabiliyor bu. Oldukça güzel bir sistem. Bir iki defa Leon'da hayatımı kurtarmıştı. Onda da vardı çünkü. Buraya geldiğimizde isterseniz klima ayarlarına falan da buradan erişebiliyorsunuz arkadaşlar. Alt tarafta burada bir dijital klimamız var. Çift taraflı bir klima bu. İki tane havalandırma menfezi, dörtlü flaşör ve kilit tuşunuz. Onun altında şurada kocaman bir göz var. Bu göz gerçekten kocaman. İki tane U S B Type-C çıkışınız, stop start tuşunuz, Skoda yazılı vites kolunuz, deri kaplı bir el freni var. Elektrikli değil. Dolusunda da değildi herhalde. Keşke elektrikli olsaydı dedim. Şurada bakın şöyle bir bardaklık var. Şurada yine bir bardaklık var. Buraya birçok malzeme koyabiliyorsunuz. Mesela anahtar şuraya tam sığıyor abi. İsterseniz şöyle koyup telefon, anahtar buralara koyabiliyorsunuz. Şurada bir tane, bu arka tarafta bir tane kol dayanağımız var. Bakın bunu şöyle ileri geri yapabiliyorsunuz. Yukarı aşağı ayarlanmıyor ama ileri geri ayarlanabiliyor. İçerisinde de şöyle küçük bir göz yer alıyor. Sağ tarafa geçince sağda burada ışıklı bir torpido gözümüz var ve bunun içerisi de kaplı dostlar. Şu kaplamalar falan böyle farklı. Oldukça güzel gözüküyor. Premium duruyor açıkçası. Yukarı çıkınca burada ışıksız makyaj aynaları, şurada bir küllüklüğünüz, şurada bir sos yazınız, gördüğünüz gibi acil durum yazınız. Şurası tavanın bu kısmı biraz böyle bana zayıf geldi açıkçası. Ama onun dışında çok zayıf hissettiren pek fazla bir yeri yok bu arabanın ve şurada da otomatik kararabilen bir iç dikiz aynası var. Aynı zamanda aracın sol dış dikiz aynası da karartmalı ve hemen kameraları bağlayıp Dortmund Havalimanı yoluna doğru gidelim. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Vallahi hocam şimdi az önce biz yirmi dakikadır video çekiyoruz. Ama kayda girmemişiz. <laughs> Kayıt tuşuna basmamışız. Neyse bir yirmi dakika daha çekelim inşallah. Hocam seninle daha önce Volvo S kırk test etmiştik. İki tane iki sıfır turbon vardı. bir altı dizelin vardı. İkinci nesil benim eski arabamın aynısından. Şimdi bunu da aldım deyince baktım Scala'nın direkt N C A P sonuçlarına baktım. yüzde doksan yedi yaya koruması var. yüzde doksan yedi yolcu koruması var. seksen yedi civarında çocuk koruması var. seksen bir civarında işte dışarıdaki yaya çarptığın kişinin koruması var. yetmiş dokuz civarında bir güvenlik ekipmanları var. Tabii onlar daha doludur yurt dışında test edilenler ama dedim ki hocam kesin doksan yedi görünce almıştır dedim bu arabayı. Çünkü anlatmıştım bize daha önceden bir kaza geçmiş başında. Ondan dolayı sen biraz güvenliğe önem veriyorsun.
Evet, aynen.
Öncelikle şu arabayı alış hikayenden başlayalım hocam. Nasıl aldın? Niye Scala aldın? Ne kadar aldın? Ne zaman aldın? Ve akabinde ne kadar yakıt tüketiyorsun? Önce hemen onu soracağım.
<laughs> Tamam.
Ee, öncelikle çok teşekkür ediyorum beni davet ettiğin için. Ben bir Peugeot üç yüz sekizim varken sıfır bir arabaydı. Onunla kaza yapıp takla atmıştım ve çok büyük bir kazaydı hakikaten. Çok şükür bana bir şey olmamıştı ama arabamda bazı sorunlar vardı. O yüzden o arabadan sonra ben hep güvenlikli olsun ama sağlam olsun, güvenlikli olsun ona baktım hep alırken. O yüzden ilk Volvo, Volvo S kırk iki, iki bin turbo ile başladım. Sonra çok onunla uğraştım. Çok keyif aldım hakikaten onunla. Onu sattıktan sonra onun bir üst nesili iki bin sekiz model bir altı dizel bir S kırk almıştım. Onunla da çok güzel vakit geçirdim. Ama sonrasında bir Citroen C beş aldım. Ama onu çok açıkçası beğenmedim. O çok güzel vakit geçiremedim onunla. Ve sonrasında onu satmak istedim. Kasım ayı geldiğinde araba kampanyaları başladı ve arabalar bulunmaya başladı açıkçası. Ve ben de araştırdım. Hem vergi dilimine girmeyen, hem büyük, hem yakıt tüketimi uygun, hem de çok güvenlikli bir araba almak istedim ve Skoda Scala'da karar kıldım. E, bunun premium paketini almak istedim. Ve e, o zamanlar ben bu arabayı her şey dahil fiyatı iki yüz otuz bir bin liraya aldım. Ve sonrasında yaklaşık ben Kasım ayında aldım. altı yedi aydır bende ve e, on bin kilometre oldu kullanalı. Şu an için herhangi bir problemi yok. Çok şükür mutluyum. Yakıt tüketiminin en önemli, herkesin merak ettiği konu. En çok o, o merak ediliyor. Bu arabayla ben e, yaklaşık kış lastikleriyle birlikte beş litre yakıt tüketimim var. Çok uzun süreli, dört bin kilometrede. Ama tabii ben Tokat'la Sivas arasında git gel yapıyorum. Ama şehir içinde, Sivas şehir içinde de uzun vakit geçiriyorum. Hani karma bir tüketim olarak görebiliriz. Bu şekilde.
Peki hocam, elit donanımla premium arasındaki farkları sorayım sana ve devam edelim.
Elit donanım aslında ilk zamanlarda, ilk çıktığında bu skala yoktu. Sonradan geldi vergi dilimine girmemesi açısından. Elit donanımdaki eksikleri şöyle sıralayabiliriz. En önemli eksik dijital klima onda yok. Manuel klima var. Onda otomatik kararan dikiz aynası, katlanır yan aynalar, arka kol dayama ünitesi, yağmur sensörü, arkada bunun top led farları var. Sinyalleri kayıyor böyle led gibi. Onlar yok. E, arka stopları daha farklı onun. Ön farları led değil bildiğim kadarıyla. Onun dışında arka kol dayaması eksik dedim. Hoparlör ve hoparlör olarak bunda e, sekiz hoparlör var. sekiz hoparlör, onda altı hoparlör var bildiğim kadarıyla. Bir de beyaz ambiyans aydınlatma var bunda geceleri çok güzel. Onda yok beyaz ambiyans aydınlatmalar. Bu şekilde sıralayabilirim.
Aslında elit de yine alınabilir bir donanım ama hani bakınca fiyat olarak çok aşırı bir fark olmuyor. E, Premium o yüzden şu an daha fazla tercih edilen bir otomobil. Şimdi şeyden başlayayım. Bu araba, anlatmadan söyleyeyim, hala da vergi diliminin altına bulunabilen bir araba ve iki yüz otuz bin liraya alabileceğiniz otomobiller arasında şöyle bir videoyu bitirdikten sonra bir kıyaslama yaparsınız siz de. Gerçekten de hani arabanın sundukları bence oldukça avantajlı. Şimdi şuradan dönüyorum hocam. Önce gazlayacağım bu videoda bu arabayla. Çünkü arabanın gidişi nasıl onları merak ediyorlar. Sonra süspansiyondan, yalıtımdan zaten gazlarken anlayacaklar. Yani çok bir şey konuşmaya gerek yok. Süspansiyon nasıl, yalıtım nasıl? Biz buraya bir tur döndük. Şimdi bir tur daha dönüyoruz. Sport'u aldım ve dip gaz yaptım. Kalkışımız biraz ağır. D S G standart, hepsinde artık ağır. Yazılımlar böyle. altı bin iki yüze kadar devir çeviriyor. altı bin yüz, altı bin iki yüz. Yokuş yukarı gidiyoruz. Dortmund Havalimanı yolundayız. Burada Türkiye'deki gibi hız limiti yok arkadaşlar. Trafiğe de aynı zamanda kapalı zaten şu sıralar. Bir iki işte eğlenen kişi var bizim gibi. yüz otuz. Yokuş yukarı gidiyoruz hocam. yüz kırk.
yüz elli. Yalıtımını da dinleyin yani bu arada. yüz altmış mesela hocam. Rahat duyuyor musun beni?
Rahat duyuyorum açıkçası, çok ses gelmiyor.
Gelmiyor değil mi?
Motorun sesi var, motorun sesi de güzelmiş hakikaten.
üç silindirli sesi geliyor. yüz yetmiş. iki dört D beş S seksen Volvo da böyle çıkmıştı. Buralarda yüz yetmiş demişti. Bu da öyle dedi. Gerçekten şeyi güzel. Şimdi mesela yüz kırk beşlerde girdim buraya. Döndük abi. yüz otuz. Dipledim tekrar yüz otuzda. Yapıştırdım. Şimdi şurada akla kara belli olacak. Arkası salmadı bak. Torsiyon bu arabanın arkası ama hafif geldik. Dikkat ettin mi bilmiyorum ama E S P girmedi. Ama kendi toparladı. yüz elli şu an. yüz elli beş. yüz altmışlara geldik. yüz altmış kilometre hızla buraya giriyorum. yüz altmış iki. Oldukça güzel. Şimdi burada önümü göremediğim için birazcık fren yaptım. yüz kırk, yüz otuzda dip gaz yaptım, tekrar oturdum. Bura zaten kolay dedi yani bize. Hiç sarsılmadık bile. Şuraya gelelim. Burası da güzel bir şey. Hikaye. yüz otuz tekrar oturdum. yüz otuz kilometre hızla burayı dönüyorum. Çok hafif arkası geldi. Şurada tekrar oturdum. yüz yirmi kilometre hızla gidiyoruz. yüz yirmi yedi. yüz otuz. Burası da güzel hikaye ama burası kısa hocam. Burada biraz fren yapacağım. yüz on altıda tekrar oturdum burada. Evet, tamamıyla şu düşüşten biraz biraz burada kaydık hocam sadece. Şurada dip oturdum yüzde. Burada birazcık açılabilir. Arkadan hafif açıldı. Hafif bir E S P devreye girdi sadece. Ya bu sıfır sekiz yüz elli numaralar ne kadar tacizci ya. yüz on. Yalıtımı da dinleyin. bir sıfır diyorsun değil mi? Bak burada bir dört i yirmi ile eski atmosferken o da bir dört. Daha hacimli dersin ya, yetmişi geçmiyordu. O arabada bu kadar ağırdı zaten. yüz otuz. Dortmund'un en dik yokuşu bura hocam.
Aynen.
Tamamladı bak. yüz otuz beş. yüz otuz altı. Çok aşırı ivme olmuyor tabi ama düşmüyor araba ve ivmeleniyor da yani, yine hızlanıyor. Yokuş bak şimdi burada hafif düşecek. Bundan sonra yüz otuz sekiz hemen yürümeye başladı. yüz otuz dokuz. yüz kırk. Bakalım acaba iki yüzü görecek mi? bir sıfır yani belki görmeyebilir. Hani gitmez o ya falan diyenler olabilir.
Bir de ben daha evvel hiç böyle hız yapmamıştım. Yani ilk defa yapıyorum. Yani araba daha henüz açılmamış da olabilirdi.
O, hocam şu an açıldı araba, güzel. Sıkıntı yok. Boğazında falan tıkanıklık falan varsa hep gitti.
yüz doksan beş, iki yüz. Daha yürüyoruz hocam. iki yüz dört. Az önce iki yüz on beşleri falan gördük. iki yüz beş, önümü göremiyorum. Bir fren yaptım. Tekrar oturdum. Gidişi gerçekten güzel bu arabanın. Eski bir altı atmosferiklerden bile daha güzel gidiyor gerçekten. Hani söylemek lazım onu. Şurada tekrar bir oturdum yüz kırk dörtte. yüz elli altı, yüz altmış. Hafif rampa aşağı gidiyoruz. yüz yetmiş. yüz sekseni gördük tekrar. Gerçekten iyi. yüz altmışta üç bin beş yüz devirlerde falan gidiyor bu araba. yedinci viteste normalde. Hani devir oranları da güzel gerçekten. yüz yirmide iki bin sekiz yüzlerde, iki bin yedi yüzlerde ilerliyor. Mesela yüz ellide gidiyoruz şu an. üç bin dört yüz üç bin üç yüz bantlarında gidiyor. Ve şey hani böyle ayağımın ucuyla basıyorum, ivmelenebiliyor araba gerçekten. E, o da güzel bir detay. Hocam şimdi yüz ellideyiz. Bir fren testi de yapalım mı? Bir o kaldı. Dört, dörtlü yakmadı. Ha yaktı, geri söndürdü ama durduktan sonra. Yani araba çok usturuplu duruyor. Hiç böyle göt baş dağıtmadı yani, gerçekten güzel. Yalıtımından bahsedeyim ve süspansiyonlarından bahsedeyim şimdi. Bunları anlattıktan sonra. Yalıtım yüz on beşten sonra rüzgar geliyor. Yol sesi hep var. Bozuk yollara girince geliyor. Şuradaki işte şeylerden, yazılardan falan geçince ses geliyor. Tamamından geliyor. Aşırı bir yalıtım yok altında. Motor sesi dört bin deviri geçmezseniz çok gelmiyor. Ondan sonra da tatlı geliyor zaten bu arabada. Gerçekten güzel bir motor sesi var. on yedilerle kullanmıştım daha evvelinde. on altı inçlerle gerçekten konforu güzel bu arabanın. Oldukça konforlu. Oldukça yumuşak bir süspansiyon yapısı var ama çok bozuk yola girdiğiniz zaman bu arabada o konforlu yapısını da bozabiliyor. Hani onu da söylemek lazım. Şurada isterseniz tekrar bir şöyle gazlayalım. Mesela sıfır düz yolda hafif yokuş burası, çok düz değil. Orası dik yokuştu. Burada tekrar bir S, hatta D modunda yapayım. D ile S arasında çok zaten bir fark yok. S'te bir vites düşükten gidiyor sadece. Ayağımı gazdan çekmediğim sürece D'de de S gibi gidebiliyor yani, sıkıntı yok. Hafif rampada mesela burada yüz olduk. dokuz dokuz zaten sıfır yüz. Gerçekten güzel. yüz otuz, yüz kırk ve rahatım yani hocam, hani direksiyon bir yere çekmiyor, arabanın motoru çok titremiyor, hani üç silindir titrer falan öyle bir şey yok. yüz altmış, hiçbir titreşim hissetmiyorum arabada, hiçbir yerde hissetmiyorum. yüz altmış beş, oldukça güzel ilerliyoruz. Burada rüzgar sesi tabii yüz kırktan sonra falan artıyor bayağı, yüz altmıştan sonra bayağı bayağı geliyor ama hala da konuştuğumu rahat duyabiliyorsun herhalde yani.
Şuradan geliyor biraz. Tabii tabii duyabiliyorum.
Aşırı bir uğultu yok. yüz seksen kilometre hızla gidiyoruz mesela şu an. Oldukça iyi gidiyor.
Arabanın gidişi performansı güzel, yakıt tüketimi güzel. Senin ortalama beş litre zaten, ee, on bin kilometredir.
Evet.
yüzde yetmiş şehir dışı, yüzde otuz şehir içi olarak.
Aynen.
Sen sakin kullanıyorsun arabayı. O yüzden ben kullansam mesela şehir içinde sekiz, sekiz buçuk, dokuz yakarım bunda.
Evet.
Hatta böyle gazladığın zaman o şey biraz daha çıkıyor. ona on bire kadar çıkıyor ama hani bir beşinden az yakıyor bir sıfır, onu söyleyeyim. Onu net olarak söyleyeyim. Uzun yolda aynılar ama. Çok bir fark yok. Hatta uzun yolda bir beşte biraz daha performansı gidip aynı yakabiliyorsun. Ama şehir içinde bu daha iyi yakıt olarak. Hocam şimdi arabayı değerlendirecek olursak bu sınıfta gerçekten de bakıyorum. Mesela iki yüz elli iki yüz altmış bin liralara boş otomatik Elantra veriyorlar. Corolla Dream otomatiği vergi dilimine girdi ama Dream'in altına alabiliyorsun yine. Hani Dream de bu veya işte Honda'nın Elegance'ı üç yüz bin lira, iki yüz doksan bin lira. E, buluyorsun dışarıda iki yüz ellilere falan. Ya bakıyorum şimdi bu sınıfta gerçekten de vereceğin para ve alacağın şeyler turbo beslemeli motor, donanım, anahtarsız çalıştırma vesaire. Hani baktığın zaman hacmi de büyük bu arabanın, kendi alanı da büyük ve yakıtı da L P G'li bir araba gibi. Öyle değerlendirdiğimde bence iki yüz otuz bin lira hala inanılmaz mantıklı bir araba bu araba. Allah kaza bela vermesin ve güvenlik detayları da çok güzel arabanın.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Ben tavsiye ederim. Oldukça güzel bir araba olmuş. Yakın zamanda da yayınlayacağım bunun videosunu inşallah. Hocam tekrar teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim. Gerçekten çok keyifli oldu.
Eyvallah, ben de keyif aldım.
Çok teşekkür ederim.
Zaman zaman bazı arkadaşlarımız itiraz ediyor olabiliyorlar. İşte arabalarla gazlıyorsun, zorluyorsun diye. Sahipleri yanımızda. Biz zaten müsaade istiyoruz bunun, bu, bunun için.
Tabii ki de, tabii ki.
E, sıkıntı yok. Hatta biz eğleniyoruz aslında kendi aramızda.
Kesinlikle.
Otomobil sahipleriyle. Bana şey çok geliyor. Mesela E yüz seksen videosu çekeceğiz. O da senin gibi hocam doktordu. Hocamız şey dedi ya, ben bu araba nasıl yol tutuyor merak ediyorum. Biraz gazlasana falan. Hani böyle şeyler çok geliyor. Abi şununla bir havalimanı yoluna çıkalım diyen çok geliyor. Gerçekten de güzel. Peki hocam şimdi bu değerlendirmeden sonra, bu gazlamadan sonra arabanın ilgili düşüncelerini de alayım ve öylece kapatalım.
Ya şöyle, ilk defa bu kadar hızlı hakikaten kullandım. Ben hiç, bir de bu virajlara bu kadar hızlı hiç girmemiştim. Ben çok sakin kullanıyorum. Ama ben bunu bunu gördüm, gerçekten iyi oldu. Hakikaten arabanın yol tutuşunu beğendim. Yoldan sapmadı. Frenlemesini çok beğendim. Hiç bu kadar e, sert bir fren yapmamıştım. Gerçekten güvenliymiş frenleme olayı. Hani yüksek süratlere de çıkabiliyor. Yani iki yüz onu yaklaşık geldik. E, gerçekten beğendim arabamı. <laughs> Ben de ilk defa <laughs> sürdüm.
Aynen. Arabayla ilgili sadece şunu söyleyeceğim hocam. Ee, bahsetmediğim bir iki detay var. Onlardan da bahsedeyim. Görüş açıları güzel. Aynalar büyük değil ama açıları güzel. Direksiyon oldukça yumuşak ve net. Direkt tepkili. Yani oldukça net bir direksiyonu var ama hisli değil yani. Sürüşten kopuksun tabii ki. Bugün zaten sürücülerin çoğunun istediği şey o. Yani adam sürüşün içine girmek istemiyor zaten. O yüzden bu grubun arabalarını da seviyor birçok insan. Diyor ki abi konforlu diyor araba. Ortadaki görüş açında gayet iyi. Bu konuda da çok bir sıkıntı yok. Belki arka cam biraz daha büyük olabilirdi ya da kafalıklar biraz küçük olabilirdi. Onun dışında hiçbir sıkıntınız yok. Sadece omuz mesafesi biraz yakınız hocam birbirimize bu arabada. Hani C segmenti diğer otomobillere göre. Ben de onu şu arkaya bağladığım çubuktan anlıyorum. Çok açarsam iyi. Az açarsam bunu hafif açtım. Yani B segmenti bir arabadan belki üç beş santim daha geniştir. Baktığında bir o hani araba böyle darlığına ama genişliğine geniş, tavanı da iyi. Gayet güzel. O da yetiyor sana açıkçası. Scala böyle bir arabaydı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere hocam. Çok teşekkür ettim tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Eyvallah.